Hesap makinesinde mutlak değer, faktöriyel işlemleri nasıl yapılır? Mutlak değer burada gördüğünüz üzere bir sembol olarak gösterilmiyor. Ama faktöriyeli tahmin edeceğiniz gibi x üzeri eksi 1 tuşunu shift fonksiyonu olarak görebiliyoruz. Şurada x yanında ünlem işareti var. Bunu doğrudur. Faktöriyeli bu şekilde kolayca yapabiliriz. 5, örneğin 5 sayısının faktöriyelini alacak olursak shift'e basıp bu tuşa bastığımızda 5 ve ünlem işareti geldi. Sonucu görmek istediğimizde de 120 olarak görürüz. Faktöriyel bu şekilde yapılır. Peki mutlak değer işlemi nasıl yapılır? Mutlak değerde İngilizce kısaltmasını yazmışlar ABS olarak. Mutlak değerin İngilizcesinin kısaltmasıdır. Örneğin mutlak değere basalım. Parantez tuşunun üstündeki sarı fonksiyon shift'e basarak aktif ettik. Örneğin eksi 5 artı mutlak değer ifadesi daha yazalım. Eksi 9 artı 8 yazalım. Sonucun 22 olduğunu ve mutlak değerin eksilerinin pozitif olarak dışarı çıktığını gördük. Mutlak değer ABS tuşudur. Faktöriyel x üzeri eksi 1'in üzerindeki shift fonksiyonudur. Pi sembolünü nasıl yaparız? Yine shift'e basıp buradaki 10x çarpı 10 üzeri x'e basıp yaparız. E değerinde alfaya basıp aynı tuşa basarak yapabiliriz. E değerinin 2.71 olduğunu, ln e'nin 1 olduğunu daha öncelerde söylemiş ve göstermiştik. Ve yüzde işaretini de son olarak söyleyelim. Shift'e basıp N tuşuna bastığımızda yüzde işareti oluyor.